Galatasaray'ın yeni transferi Icardi, Arjantin basınında manşetlerden inmiyor. Lionel Messi'nin Icardi'yi milli takıma bilerek aldırmadığını söyleyen Arjantin basınından gazeteci Lussich, Sampaoli döneminde Icardi'yi takımda görünce Messi'nin tepki gösterdiğini ifade etti. Arjantin basınında yer alan ünlü gazeteci Rodrigo Francisco Lussich, Messi'nin Icardi'yi bilerek milli takıma aldırmadığını iddia etti. Lussich yaptığı açıklamada, Messi, Icardi'yi aptal ve pislik biri olarak tanıyor. Bu yüzden Icardi'yi milli takıma aldırmıyor. Messi yüzünden Icardi'den herkes nefret ediyor, dedi. Bu pisliğin burada ne işi var? Messi, yakın arkadaşlarına attığı mesajda, bu pisliğin burada ne işi var, dedi. Icardi'yi hiçbir şekilde arkadaş grubuna dahil etmeyen Messi, yıldız oyuncunun Arjantin'de oynamasını engelledi. Son dakika. Galatasaray'da bu sezonki performansı ile eleştiri oklarının bir numaralı hedefi haline gelen yıldız oyuncu Kerem Aktürkoğlu için iddiaların ardı arkası kesilmiyor. yirmi üç yaşındaki başarılı oyuncu geçtiğimiz sezonki performansının oldukça altında bir grafik çizerken, maaş dengesi konusunda rahatsız olduğu öne sürülmüştü. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Aktürkoğlu için İngiltere'den flash bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar. Bu sezon Okan Buruk ile şampiyonluk hasretini dindirmek isteyen Galatasaray sezon öncesi tüm planlamasını bu yönde yaparken, yaz transfer sezonunda kadrosunu tam on üç isimle kuvvetlendirmişti. İlk sekiz haftanın sonuna gelinirken Sarı Kırmızılılar, beş galibiyet iki beraberlik alırken bir kez de sahadan mağlubiyetle ayrılmıştı. Geçtiğimiz sezon göz önüne alındığında bazı isimler performansını ciddi şekilde arttırırken, bazı isimlerin performansındaki düşüş oldukça dikkat çekti. Bu isimlerin başında ise geçtiğimiz sezon fırtına gibi esen ancak bu sezon beklentilerin oldukça altında bir grafik çizen yıldız isim Kerem Aktürkoğlu. Okan Buruk'un sürekli ilk on bir başlattığı ancak kötü performansıyla eleştiri oklarının hedefi olmaktan kurtulamayan Aktürkoğlu için kulüpteki maaş dengesinden rahatsız olduğu iddiaları ortaya atılırken, Abdülkerim Bardakçı'nın dört yılda ortalama yirmi iki milyon liralık kazancını örnek göstererek maaşına yüzde yüz zam talep edeceği öne sürülmüştü. Tüm bu gelişmeler yaşanırken, antrenmana çıkmayan ve rahatsız olduğu açıklanan Milli Yıldız için İngiliz basınından flash bir iddia ortaya atıldı. The Sun'un haberine göre, Galatasaray'da son haftalarda mutsuz olduğu iddia edilen ve devre arasında ayrılma ihtimalinin konuşulduğu Kerem Aktürkoğlu için Klopp'un özel olarak talimat verdiği ve İngiliz devinin devre arasında ilk somut adımı atacağı yazıldı.